Merhaba, bugün size Kulami oyununu tanıtacağız. Kulami oyununda on yedi tane farklı e, şekillerde geometrik levha, yirmi sekiz tane siyah, yirmi sekiz tane kırmızı bilye ve rakibin hamle yerini göstermesi için birer adet kırmızı ve siyah şapkadan oluşuyor. Önce hangi renkten oynayacağını rakibin e, kura yöntemiyle belirleniyor. Oyuna siyah e, bilye başlıyor. Bu şekilde şu bizim dizdiğimiz geometrik şekille de oynayabilirsiniz. Farklı şekillerde de oynayabilirsiniz. Fakat turnuva dizilimi farklı. Şimdi bu dizilimi turnuva düzenine getirelim ve oyunumuzu oynamaya, kuralları o oyun üzerinde göstermeye başlayalım. E, turnuva dizilimimizi yaptık. E, oynayacak kişiyi de kurayla belirledik. Her zaman siyah önce başlıyor.
Bana mı vardı?
Buradaki on yedi levhadan herhangi birine koyarak başlayabilirim.
Şekerli.
Diyelim ki buraya koydum.
Nerede?
Koyunca da şu şapkamızı üzerine kapatıyoruz. Şimdi üç tane kuralım bu. Rakibim benim koyduğum kuyunun yatay veya dikeyine konumlanacak şekilde bilyesini koyabilir.
Bana şey vereyim.
Benim şapkamın olduğu, yani benim oynadığım levhaya taşını koyamaz.
Sen de al. Sen kırmızı al.
İkinci kuralım. Üçüncü kural da oynama sırası bana geçtiğinde ben de bir önceki elde oynadığım levhaya taşımı koyamam.
Hangisini istersin?
Yatayda ve dikeyde oynanacak hamle kalmadığında ya da taşlar tamamen bittiğinde oyun bitiyor. Hesaplama kısmına geçiyoruz. Arkadaşlar dizilimi yaptık. Puanlama ile alakalı birkaç tane stratejimiz var. Çünkü bunda üç tane puanlama sistemi kullanılıyor. Bunları elde etmemiz gerekiyor. Birincisi buradaki levhalarımız hep altılı, dörtlü, üçlü, ikili ya. Önce büyük sayıdaki levhaları kapmak, yani taşlarımı buralara daha çok koymak benim için avantajlı. Çünkü hesaplama yaparken büyük levhalar bize fazla puan getirecek. İkincisi alanın çok önemli. Yani kesintisiz alan, çapraz olmayacak şekilde kesintisiz alan oluşturmak önemli. E, taşlarımızı dizerken ya da hamle yaparken kesintisiz alan kurmaya, oluşturmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Üçüncüsü ise e, yatayda, dikeyde veya çaprazda beşli yapmak, en az beşli yapmak, beş ve daha fazla yapmak. E, çünkü puanlama üç kural üzerine yapıldığı için stratejilerimizi oyun oynarken buna göre belirlersek e, kazanma ihtimalimiz çok daha yükseliyor. Hesaplama aşamasında gene ayrıntılı anlatacağım.
Arkadaşlar oyun bitti. Hesaplama kısmına geçiyoruz. Ee, ilk başta beşlilere bakacağım. Kırmızıdan başlıyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş görüyorum. Artı. Bir de çaprazda bir, iki, üç, dört, beş, altı görüyorum. beş ile altıyı topladım. on bir. Beşliden puan gelmiş. En az beş tane olması gerekiyor sayarken. Siyaha bakıyorum. Bir tane çaprazda görüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Artı. Bir de bu çaprazda var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de burada var. Beşliler on bire on bir çıktı. Şimdi alana bakacağım. Alan e, kesintisiz hesaplamaya gelecek. Yalnız çaprazdan alamıyorum. O yüzden bunu saymayacağım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane kırmızı alanım var. Siyaha baktığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane var. Şuradaki çapraza ya da buradaki çapraza gidemiyorum. Parsellere geldiğim zaman şimdi buradaki levhalar, yani parsel de diyoruz bunlara, tek tek ayıracağım. Kırmızının çoğunlukta olanlar kırmızıya gidecek. Siyahın çoğunlukta oldukları siyaha gidecek. Eşit olanları işleme katmıyoruz. Şu eşit, şu siyahın, şu siyahın. Burada boş bir tane siyah var. Kırmızı olmadığı için siyaha gitmiş oldu. Siyaha gitti. Eşit. Bu siyaha gitmiş. Bu eşit. Bu eşit. Bu kırmızıya gitmiş. Bu kırmızıya gitmiş. Bu da siyaha gitmiş. Bunları da hesaplarken şuradaki taşları saymayacağım. Levhalardaki kuyu sayısını sayacağım. dört, altı daha on, dört daha on dört, iki daha on altı, iki daha on sekiz, üç daha yirmi bir. Siyahların parsel sayısı. Buraya geldim. altı, dört daha on, dört daha on dört, iki daha on altı, altı daha yirmi iki de kırmızının. Sonra bakıyorum alanlarda eşit çıktılar. Ee, beşlilerde eşit çıktılar. Alanlarda burada bir fazla. Bu yirmi bire yirmi iki bir fark da buradan geliyor. Yani HayatAkademir yenilmiş, familyam kazanmış oluyor. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ederim.